Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sadece üç maç yapacağım. üç maç yapacağım arkadaşlar sadece bugün.
Bana ne?
üç maç sonra bırakacağım. Çünkü bağlar kısıtlı bir süre verdi ve zamanım az kaldı.
Bana ne? Türk iş, evet Türk iş. Türk iş bitmiş. Neler iyi.
Bak birazcık, daha birazcık, birazcık.
He? Birazcık. Niye oğlum birazcık?
Son.
Ahmet şu anda video çekiyor.
Birazcık.
Ne istiyorsun yani?
Konuşursan ses çıkıyor.
Hı.
Başladım.
Bekle.
Allah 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 Allah. Oh, yenildim. Geliyor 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 geliyor. Of. Hayır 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 hayır. Oh, hayır. Allah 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 Allah. Af, o arabası ve hadi gol gelsin. Gol mü? Ah. Gol.
Let's
Ne oluyor? Getir yemek, getir yemek. Abi şu an aynen. Abi kısın, abi kısın. Abi kıs şunu. Şu tarama sesi var ya, onu yap. Tarama sesiyle birazcık coşarız bari. Hayır. Allah. Yeah yeah. Yapma, yapma. Kapat şunu. <laughs> Of ya, sarhoş yaptı beni adam. Abi kız şunun sesini. Ah be, gol yedik. Ne diyorsun ya? Hadi abi siz atın bitsin bu maç hızlıca. Çünkü bağlama ah bitti. İşte bir maç sonra kapatacağım.
Çok yüksek hassasiyet.
Oh. Arkadaşlar bu bizim son maçımız.
Ortası.
Ya hak. Son maça hoş geldiniz.
Ay, ses hassasiyeti ne kadar olsun?
Birazcık.
Çok yüksek hassasiyet bak.
Orta hassasiyet.
Yok artık ya.
Hatta yüksek hassasiyet.
Yok artık. Yapma yapma yapma. Yapma. Ah be, topa yetişiyorduk.
Ya abi neyse.
Uf, çok güzel geldik.
Tamam şimdi silahın sonuna kadar basıyorum.
Gol. İşte bu. Tamam tamam. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda herkese
Tamam şimdi bekle. Bekle. Çok merak ettiğim bir şey. Kapat.
Heh.
Devre dışı bırakabiliyorum.
Bak ona girdim. Evet arkadaşlar.